Sevgili Egeyön izleyenleri, Denizlispor Kulüp Başkanı Sayın Mehmet Uz'la beraberiz. Evet, Sayın Uz'la birçok konu hakkında kısa bilgiler alacağız ve Denizlispor Kulüp binasında kendisini ziyaret ettik. Evet, Sayın Uz, memleketimiz büyük bir facianın eşiğinden döndü. 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem sonrası hem ülke olarak acı içerisindeyiz hem futbol camiası olarak oldukça zor günler geçiriyoruz. Liglere ara verildi. Öncelikle Denizlispor olarak depremzedelerle ilgili kulübümüzün çalışmaları var mı? Bunlar hakkında bir sizden bilgi rica ediyoruz.
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz. Öncelikle Türkiye'mizin başı sağ olsun. Geride kalan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız, kardeşlerimiz, evlatlarımıza Allah sabır selamet versin. Çok zor günler geçiriyoruz. 100 yılın belki ondan fazla olan bir felaketten bahsediyoruz. Evet, bunu sarmamız, bu acıyı toparlamak çok zor olacak. Her gün bu konuyu yaşıyoruz. İçimiz derinden üzülerek yaşıyoruz aynı zamanda. Tabii ki Türk toplumu, Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir ülke.
Evet.
Ve onun için bu tür olaylar hep birlikte kaldırabileceğimize inanıyorum. Ve bunu da tüm vatandaşlarımız ilk günden beri, 22 gün oldu galiba, yaptıkları yardımlarla birlik beraberlikte herkes gösterdi. Ve bunu devam edeceğiz. İnşallah en kısa zamanda bütün yaralarımızı saracağız. Eski günlerimizi tekrar kavuşacağımızı temenni ediyorum.
Biz de bu temenninize en içten dileklerimizle katılıyoruz. Peki önümüzde bir Sakaryaspor karşılaşması var. Lige verilen aranın ardından bir ay sonra taraftarlarımızla Denizli'de buluşacağız. Bu maçta depremzedelerimizle ilgili bir organizasyonunuz var mı?
Var tabii ki, bu depremden dolayı bütün maçlarımız ara verdik. Bu arasının sürecinde tabii ki bizim de kendi içerimizdeki hem kulüp hazırlıklarımızı yaptık hem de neler yapabiliriz konusunda arkadaşlarımızla sürekli işler halinde bulunduk. Tabii ki bizim en büyük şu anda acımız, bütün kalbimiz, beynimiz deprem bölgesinde. Onun için de biz ne yapabiliriz? Bizim ne yapabileceğimiz tabii ki Sakaryaspor olan gelirlerimizin tamamını buradan tek kurşun dokunmadan oraya tümünü göndereceğiz.
Evet. Hasılatın tümü.
Hasılatımızın tümünü göndereceğiz. Tabii ki bunu gönderirken de buradan bütün taraftarlarımız ve şehrimize şunu söylemek istiyorum. Bizim artık olağanüstü bir durum yaşıyoruz. Bu süreci hep beraber atlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Burada bir biletin 50 lira, 25 lira, 100 lira olduğunu düşünmeyelim.
Evet.
Yani bir kişinin buraya gelmesi demek birden oraya yardım gitmesi demektir.
Bu bir yardım.
Tabii ki amacımız bu. Bunu da tabii ki bütün Denizli halkı ve Denizlispor camiasının taraftarlara duyarlı olduğunu düşünüyorum ve bunu da göstereceğine inanıyorum.
Bunun yanında aynı zamanda Sayın Derya Baltalı Bey'in de bize özel o güne has bir tişört hazırladığını ve yaptığını söyledi. Bunu da gelen bütün taraftarlarımız kapıda dağıtacağız. Yani bizim amacımız buradan tek yürek olduğumuzu, hepimizin artık bu yarayı sarmamız gerektiğini düşünerek bir kampanya düzenleyerek burada düzenlemiş olduğumuz kampanyanın bütün maddi gelirlerinin tek kuruşunu dokunmadan da depremzedelere bağışlamak.
Evet, şimdi başkanımız çok özel şeyler söyledi sevgili Denizlispor taraftarı. Ben de buradan eski bir Denizlispor hayranı, spikeri, sunucusu, yorumcusu olarak sizlere ricada bulunuyorum. Türkiye'ye Denizli'yi gösterme zamanı. Türkiye'ye Denizli'yi gösterme zamanı, üzerine basa basa söylüyorum. Denizlispor'la birlikte Denizli'nin nasıl bu tür olaylarda ülkemizle bir araya gelebileceğini göstermek için siz Denizlispor taraftarına bu hafta ihtiyacımız var. Tüm bilet gelirleri depremzedelere gidecek. Bu yüzden lirasına TL'sine bakmadan o tribünü dolduralım. Parasından pulundan öte o birliktelik nasıl oluyor, Denizli nasıl istediği zaman kenetleniyor, bunu gösterme zamanı ve başkanımın da söylediği gibi tişörtler yapılıyormuş. Bunu da sanırım hafta sonuna doğru kulüp sitesinden yayınlarlar.
Yayınlayacağız.
Bu tişörtleri de giyerek tek örnek değil mi?
Tabii tek yürek olduğumuzu, acımızın tek olduğunu göstermek amaçlı yapılan bir projemizdir. Tabii bizim Denizlispor'umuz da camiası olarak çok zor günler geçiriyoruz. Ekonomik olarak da çok zor günler geçiriyoruz.
Kesinlikle.
Evet, 2 senedir bu ligde bu takımı tutuyoruz ama gerçekten bizler de artık çok yorulduk. Ama hiçbir zaman <laughs> yorulduk kelimesini ağzımıza almıyoruz. Neler yapabiliriz, neler yapacağımızı anlatmaya çalışıyoruz. Sürekli de insanları bilgilendirme yaparak bunlara telafi ediyorum. Evet, biz öncelikle bu takımımızı Sakaryaspor maçından alınacak olan bir galibiyetin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha söylemek istiyorum. Malum biliyorsun deprem bölgesinde 2 tane takımımız
Evet.
Malatya ile Adana Spor çekildi.
Adana.
Ya bu ne demek oluyor? Bizim şu anda 4 takım düşecekti, 2 takımı düştü. Yani buradaki oranımız da artık bizim biraz da yükseldi. Zaten takımımızın gücü ve şeysi belli. Kadromuz belli. Maalesef sakatlıklar, maalesef işte olumsuzluklar, bazen şanssızlıklar, kadersizler şu andaki bulduğumuz pozisyondaki yerimiz değil ama ne yapacak bir şeyimiz yok. Biz mücadeleye devam edeceğiz. Önümüzde gerçekten çok zorlu ve gerçekten de çok kısa zamanda sıkıştırılmış bir program var. Burada bizim taraftar desteği çok önemli.
Kesinlikle.
Ama bizim taraftar desteği önemli ama tabii ki buradaki Sakaryaspor'un ayrı bir değeri var benim için. Ben burada artık hiçbir şey gözetmeksizin ne kadar çok Denizli, ne kadar çok Denizlispor camiasının birlik Kendini göstermek, tüm Türkiye'ye göstermek istiyoruz. Burada bunu yaparsak eğer, demek ki biz birçok şeyi aşabiliriz, başarabiliriz. Çünkü insanların gerçekten orada çok mağdur olduklarını biliyorum. Eksi 17 derecede olduklarını, soğuğun olduğunu, insanların başına gelmedikten sonra bu tür olayları anlayamayacağımızı düşünüyorum. Onun için Allah'ın beterinden korusun diyorum. Ve bizim de burada Denizlispor Başkanı olarak, Denizlispor yönetimi olarak, Denizlispor camiası olarak biz bir markayız. Denizlispor bir bütündür. Bunu da o sahada hep beraber göstermek istiyorum.
Evet. Peki federasyonla da istişare halindesinizdir diye düşünüyorum.
Evet.
İki takım düşeceği, iki takım ligden çekilince iki takım düşeceği kesinleşti mi yoksa bu daha konuşulacak mı?
Kesinleşti. Kesinleşti. Hayır, hayır. Onların iki tane takımın çekilmesini onay verildi. Ve şu anda tabii ki bizim son iki maçımız aslında Adana ile Malatya'daydı. Ya bu da son iki maçı denk gelmesi 6 puan hanemiz yazacak ama tabii ki keşke bunlar şu an ortalarda, aralarda olsaydı, biraz rahatlama şansımız olsaydı.
Evet, bir de öyle bir tesadüf. Evet. Yani sondan 3.
Olmadı.
hafta işi bitirmiş olmamız lazım başkanım.
Olmadı. Biz hiçbir zaman, ben tekrar söylüyorum, bu depremden dolayı kesinlikle ve Denizlispor Kulübü Başkanı olarak da ben bunu federasyona da söyledim. En ufak bir bizim beklentimiz yok. Biz bu acıyı paylaşıyoruz. Olanlar olağanüstü şeyler. Bunun üzerinden rant sağlanmaz. Bunun üzerinden siyaset yapılmaz. Bunun üzerinden de kesinlikle yanlış şeyler üzerinde o takım acaba çekildi biz kaldık konusunda değiliz.
Tabii ki. Bunca acının üstüne doğru söylüyorsun.
Bizim mücadelemiz başında da belli, sonunda da belli. Biz bu takımı, Denizlispor takımın layık olduğu noktaya getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah bu sene de bu takım ligde kalacak. Ben bunu bugün söylemiyorum. Başından beri söylüyorum. Evet, zorluklarımız var. Maalesef transfer yasağımız olduğundan dolayı açamadığımız noktalar var. Bunu herkes biliyor. Defalarca anlattım. İnşallah bunu en yakın zamanda biz ligde kalarak daha sonra da şirketleşmeyi tamamladıktan sonra transfer yasağımız Allah'ın izniyle kalkacak. Denizlispor'da artık eski günlerine tekrar geri dönecek.
Evet, bu şirketleşme için sanırım sezon sonu bekleniyor.
Tabii ki biz zaten onu anlatmaya çalışıyorum.
Yasa olarak.
Bazı taraftarlarımız, bazı efendim, ya şöyle söyleyeyim, aslında taraftarların tamamı ve tüm deniz camiası beni çok iyi anlıyor. Maalesef 5 tane bir sayfamız var. Bu sayfalar, yani siz ne yaparsanız yapın olumsuz şeylerle cevap vermeyi ondan onu meziyet zannediyorlar. Ben buradan onları söylüyorum. Sizi kimse alakadar etmiyor. Sizi kimse itibar etmiyor. Ama siz yazmaya devam ediyorsunuz. Her seferinde anlatıyorum. Bu şirketleşme olmadığı için bazı şeyler olmuyor. Buyurun kongre kararı dedik. Gelen giden yok. Cevap veren yok. Yazan yok. Ama maalesef bu insanlar her toplumda olduğu gibi oluyor. Biz onlara sadece gülüyoruz yani, o kadar.
Evet. Eleştirmek çok kolaydır başkanım.
Evet.
Ama eleştirip ne yapalım diye sorduğunuz zaman o cevabı almak çok zordur.
Ben buradan söylüyorum onlara, bir Sakaryaspor maçını gelsinler de bir memlekete faydası olsunlar. Bir bilet alsınlar da girsinler.
Yani Bu acıların içinde tabii ki bunlar yanlış ama bu da bu kişiler de bahsettiğiniz kişileri de yine eski bir Denizlispor sevdalısı olarak ben kulübümüzle birleşmeye ve kulübümüzü yüceltmek, daha iyi yerlere götürmek için fikirlerini başkanımla ve basın danışmanımızla paylaşması gerektiğine inanıyor ve buna yönlendiriyorum açıkçası.
Biz her konuda şeffafız. Her şeyi açık açık konuşuyoruz. Yani iki sezondan beri bu kulübü tek TL borçsuz götürüyorum. Yani geçen sene bir kulüp oynamış ama hiç borcu yok. Bu sene oynamış gene borcu yok. Evet. Sadece eski borçlardan dolayı bir transfer yasağımız var. Eski borçlardan böyle dolayı 3 puanımız siliniyor. Eski borçlardan dolayı transfer yasağımız geliyor. Böyle komik bir durumdayız yani. Aslında Denizlispor'un durumu bu değil aslında.
Evet, evet.
Ama biz bunu da formülünü bulduk. Şirketleşme konusunu çözdük. Kongre kararlarımızı aldık. Maalesef kanun diyor kardeşim siz maç oynarken şu anda şirketleşme yapamaz, sezon bitecek. Biz onu bekliyoruz. Bunu da yapamayacağımız için tekrar çıktık basın karşısına. Kardeşim ben şu an yapamıyorum. Varsa bir baba yiğit gelsin, çıksın. Kongre zamanı vardı. Söyledik. Baktık yok. Demek ki diyorum ki artık konuşmayın ya. Birazcık da bizim yapmış olduğumuz, yaptığımız olayları da hiç olmazsa paltalamayın.
Evet, evet. Kenetlenme zamanı başkanım.
Ya da yapacaksanız bir şeyler gelin de bilet alın da hiç olmazsa bir siz depremzedemiz faydamız olsun.
Bir hayatta devam ediyor. Bir Sakaryaspor maçıyla noktaya koyalım. Aslında bu felaket öyle bir zamanda geldi ki tam bir Bandırma Spor maçı. Şahlanmışız. İkinci yarıda attığımız 4 muhteşem gol. İnan olun ben televizyondan seyrettim.
17 pozisyona girdik. Belki 7-8 7-8-0 olabilecekti.
Ağzım açık izledim maçı. Çok harika bir maçtı. Evet.
İşte takımımız bu bizim. Yenemeyeceği hiçbir takım yok.
Sakarya maçında da playoff oynayan, şampiyonluğu oynayan bir takım Sakarya.
İşte onu söylemeye çalışıyorum. Bizim takımımız bu. Birlik beraberlik olduğu sürece, takımımız tam kadro olduğu sürece yenebileceği hiçbir takım yok. Ama maalesef işte sakatlıklarımız, olumsuzluklar. Ya öyle maçlar kaçırdık ya, iki direk arasında top girdi, girmedi yani.
Evet.
Yani maç puan alacağımız yerlere gittik ama bunlar artık geçmişe bakmayacağız, önümüze bakacağız.
Tabii tabii.
Bizim hedefimiz ligde kalmak. Ligde kaldıktan sonra şirketleşme yapmak, şirketleşme yapmak sonra borçları sıfırlamak, transfer açmak. Konumuz bu.
Evet.
Altyapımızı güçlendirmek. Başka hiçbir şeyin hedefimiz yok yani şu anda.
Ben de bir kez daha üstünden geçiyorum. Şirketleşme ile ilgili şunu kesinlikle Denizli halkı, Denizli spor severler bilsin. Her türlü işlem tamam. Ancak sezon devam ederken şirketleşme ile ilgili başkanım da az önce söyledi. Bir aşama kaydedilemiyor. Bunun için ligin bitmesi lazım ve lig bittikten sonra çalışmalar hemen sanırım başlayacak değil mi başkanım?
Zaten hazır zaten her şeyimiz.
Hazır.
Her şeyimiz hazır. Sadece ligin bitmesi, teşhirlenmesi gerekiyor.
Yani Haziran ayında düğmeye basacağız.
Daha sonra da bizim bu şirketleşmemiz devreye girecek.
Evet.
Allah'ın izniyle ondan sonra bu kulübün önünde kimse artık tutamaz.
Evet. 8 günde 3 zorlu maça çıkacağız sevgili Denizlispor taraftarları, Denizlispor olarak ve bu karşılaşmalarda takımımızın sizin desteğinize ihtiyacı var. Bu desteği vermenizi rica ediyoruz. Bu hafta çok önemli konuyu onunla tamamlayalım.
Denizlispor, Sakaryaspor karşılaşmasının tüm geliri depremzedelere gidecek. Başkanım az önce bahsetti. Bunun için Denizlispor'u, Denizli halkını, Denizli'nin yardımseverliğini göstermek için tam zamanı bu desteği verelim. Hem de depremzedelere çorbada tuzumuz olsun, değil mi başkanım?
İnşallah.
Noktayı böyle koyalım.
Tabii, aynen.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tüm Denizli camiasını, tek Denizlispor taraftarlarını, Denizlisporlu olanlara sahamızı bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Teşekkür ederim.